Ödül diye yanıp tutuşan iki takım var. Basamaklarla beraber bu köprüyü aşacak. Batuhan düştü.
Şiir okuyalım bir A sınıfından Ayşe kalksın biz geliriz.
Hikmet abi bize neler yapıyor?
İçerisindeki bütün oyunlarda iyi oynamalarını sağlayan bu motivasyon kaynağını kaçırmak istemiyorlar.
Batu, ben de seni şu
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın derken şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ödül oyunu var. Haftanın birinci ödül oyununda hemen arkadaşlar sizinle paylaşırken sizce bu ödül oyunu kim kazanacak? Aslında şöyle takımlara biraz değineyim. Şöyle takımlardan biraz göstereyim size takımlardan. Çünkü gerçekten yani iki tarafta raydan çıktığını ve çileden çıktığını görüyoruz. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum kimin kazanacağını. Bunları bizimle paylaşmanızı isterim. Kanalımıza da abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.